Merhaba arkadaşlar, The End of Life'dan herkese merhaba, merhaba. Ben Mert.
Ben de Ahmet. Bugün size 1.6.2'nin özelliklerini tanıtacağız. Başlayalım mı?
Bilmeyenler için oyunun adı Minecraft. Abone olmayı unutmayın lütfen kanalımıza. Evet, başlıyoruz.
Yünlerden başlayalım. Halı yani.
Yeni çıkan bir özellik halılar. Halının yapımı çok kolay. İki tane farklı hangi renkte istiyorsanız yünü alıyorsunuz ve iki kere crafting table'a böyle koyuyorsunuz. Bakın size 3 tane mavi halı veriyor. Başka bir örnek, açık gri yünden yaptık. Onda da 3 tane açık gri halı veriyor.
Bu size tasarruf sağlar ve nasıl diyeyim, daha şık bir görünüş sağlar yani.
Yer desenleri.
Evet, size killeri göstereyim. Eskiden tek bir kil olarak sadece bir kil vardı. Bunu artık renklendirebileceğiz hale getirdik. İşte böyle tanıtımını gösterelim.
Ocakta böyle bu şekilde, şu yok. Kili yakıyoruz. Size 8 tane sertleştirilmiş kil veriyor. Bunu da şurada gördüğünüz gibi diziyorsunuz. Ortaya da hangi renk istiyorsanız boyayı koyuyorsunuz. Üste de istediğiniz boyanın renginde size boyalı kil veriyor. Bu da kömür bloğun yapımı. Anlatmaya gerek yok. Kömürleri bu şekilde koyuyoruz.
Crafting table'a.
Ve size kömür bloğu veriyor. Kömür bloğu
Çok bir alta yaramıyor yani. Anca şekil.
yok. Ocakta daha fazla, hani daha çok tasarruf sağlıyorsunuz. 2 ile çarpın 18 kömür kullanmış gibi oluyorsunuz. Evet, saman balyası.
Yani bir boka yaramıyor yani.
Atlar için çıkarttılar. Atları da birazdan geleceğiz. Atların yemesi için. Buğdayları bu şekilde crafting table'a koyuyorsunuz daha deminki gibi. Kömürler gibi. Size bir tane saman balyası veriyor. Bunları atın önüne koyabilirsiniz. Hemen yiyecek diye bir şey yok. Sonra yavaş yavaş. Bu kamış atı yakalamak için olur. Birazdan gösteririm aşağı tarafta. Kamışı bu şekilde yapıyorsunuz. Balçık topunu ortaya koyuyorsunuz. İpleri de bu şekilde. Size bir tane kayış veriyor. Bununla her türlü şeyi yakalayabilirsiniz. Bu da
Lazy.
isim etiketi. İsim etiketini şey de yapabiliriz. Örsten mesela Creeper alalım.
Creeper getir.
Ya da isim etiketini alalım ilk önce.
Üşendim.
Bir de monitör alalım. Buradan İsmini seçiyorsunuz.
Raki Raki.
İsim etiket olsun.
Hadi. Allah Allah.
İsim etiketi alıyorsunuz.
Yani bizimki bir örnek olarak at değiştirmek üşendik.
İsim etiket. Böyle her şeye isim koyabilirsiniz. Moblara. Ne bileyim her şeye.
Özleyeceğim seni Raki.
Neyse. Bunu şimdi şuraya koyalım.
Videomuza devam.
Videomuza devam edelim. Bunlar atları takmak için yeni gelen zırhlar. Hem bu arada daha zor olmasın diye eğerleri spawn'da bulmak yerine crafting'ini yaptılar. Buradan başlayalım. Böyle demir külçelerini bu şekilde, deriyi de bu şekilde koyduğunuzda size bir tane eğer verecek. Ata binmek için gerekli olacak. Birazdan göreceğiz. Burada diamond zırh yapımı atlar için bu şekilde koyuyorsunuz. Ortadaki rengi fark etmiyor. Sonra bu da gold. Hani altın bir şekilde yapmak isterseniz
Ya demiri de anladınız artık. Ne gereği var ki gösterme. Bu sadece atların daha zor ölmesini falan sağlar. Yani Raki'yi falan kaybetmek istemiyorsanız bunları takacaksınız.
güç verir atlara.
Sorun yok. Evet, atları geçelim.
Şimdi atlara gelelim. Atın yiyeceği şeyler elma, altın elma. Bir dakika şunları alayım. Pardon. Bir de ençli altın elma. Bir de buğday. Buğday en az doyurur.
Çok bir alt yapma.
Elma bir fazla. Altın elma onun da fazlası. Ençli elmayı bir kere verdiğinizde üstüne binersiniz. At size alışması için tepinir ilk önce. Bir daha binersin. Üstünde kalp çıkana kadar bineceğiz.
Raki dur. Abi eşeğimi ver bir daha.
Allah. Gel. Bu at inatçı çıktı tabi. Normalde kolay olur atlar.
Zor, çok olmuyor.
Tamam. Oldu mu?
Yok, olmadı olmadı.
Oldu oldu.
Adam olmadı.
Kalp çıktı ama biz göremedik. Size kalp çıkacak.
Aa, çıkmadı dedim değil mi?
Evet çıktı. Evet. Atın üstüne binmek için eğri alıyorsunuz. Ve şu zırhlardan istediğinizi alıp üstüne takmak için üstüne bir kere binin.
Dur.
E'ye basın. E tuşuna. Eğer takın. Eğer takınca atın kontrolü sizde oluyor. Şu da kayış işte. Kayışla çitlere böyle bağlayabiliyorsunuz. Göstereceğim onu. Sonra böyle şu aşağıdaki gördüğünüz şurası atın space'e basınca zıplama yerini gösteriyor. Şimdi daha güçlü olsun diye ben diamond elmas zırh koyuyorum. Böyle atın gücünü arttırmış oluyorsunuz. Daha zor oluyor.
Normalde atın zıplama derecesi en fazla 3 derecedir. Ama bazı atlar geliştikçe 3.5'a bile çıkabiliyor yani.
Bu da eşek.
Bu da sisi.
Evet.
Şimdi
Üstüne biniyoruz. Bunu da kalp çıkartması lazım.
kuşan.
Eşek daha çok alışıyor. Daha çabuk alışıyor. Evet.
Halloldu.
Bu arada inmek için shift'e basıyorsunuz. Sizi otomatikman aşağı indirir. Alalım. Şunu şöyle. Benim eşeğin en sevdiğim yanı, en iyisi eşek bence. Çünkü sandık koyabiliyorsunuz üstüne. Yola çıkacağınızda shift'e basarak üstüne tıklayın eşeğin. Elinizde de sandık olsun.
İşte tıkladım hemen.
Evet, niye olmadı? Allah Allah.
Allah Allah.
Bize alışmadı demek ki.
Ya neyse, anlayan anladı işte üstüne. Ne diyeyim kardeş?
Hı. Evet, üstüne. Allah Allah. Bizde olmuyor ama sizde mutlaka olacaktır. Ha, oldu. Shift'e basmayacakmışız. Tamam. Şimdi shift'e basacağız ama. Shift'e basarak bastığımızda buraya sandık geliyor. Eşeğin üstüne sandık koyduğumuzda böyle de kayışla yakalıyoruz. Şuraya bağlayayım. Hani game moddaysanız yavru çıkartmak için alın atı. Üstüne bir kere basın. Onun küçük hali çıkacaktır.
Biz ona yavru diyoruz.
Büyütmek için ençli elma veriyoruz. Dana kadar oluyor. İşte bu farkı hani ne kadar gelişirse böyle olur anlamında.
Sonra Rocky oluyor işte.
Evet, böyle. Farkı da böyle. Abone çok olursa videomuz şimdi bitmiştir. Abone çok olursa daha iyi, daha kaliteli ve daha iyi videolar çekeceğiz. PlayStation oyunları gibi. Ne bileyim, daha birçok oyun.
Xbox V.
Xbox Wii. Amacımız daha iyi size kalite sunabilmek. Evet, ben Mert.
Ben Ahmet.
Hadi eyvallah.
Şimdilik bu kadar yani, ne diyeyim kardeş.